Bugün bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye veririm yine ben.
Peki bir AK Parti seçmeni olarak DEM Parti ile olan ittifakı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yalnız AK Parti ben şunu e, karanlıyorum. Maaşlarımızı artırmadı bizim. Ondan sıkıntı var bize.
Ekonomik olarak.
Ekonomik olarak sıkıntı var. Bunları düzeltmesi lazım.
Emekli maaşı ne kadar olmalıydı sizce?
Emekli memurum ben. Emekli maaşım otuz milyar olması lazımdı. Çalışanlar sekiz milyar artırdı memura. Bizi ona yakın dedi. Ee, şimdi yirmi çalışan emekli, emekliler az alıyor. Çalışanlar fazla alıyor. Bizi az. Asgari ücretin beraber oldu bizi.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan sizi duyuyor olsa ona ne söylemek isterdiniz?
Başkanım, bu ekonomik krizi böyle devam ederse çöker Türkiye. Türkiye çöker. Böyle devam ederse nüfus kalmadı. Şehirlere akın oldu, doldu. İş yok. Üniversite mezunları boşta. Ondan sonra iş vermiyorlar. Bu şey olur, çöküntüye gidiyor.
Peki teşekkürler.